Merhaba gençler. Bugünkü dersimizde artık 9. sınıfın son ünitesi olan Türk İslam Devletlerinde Kültür ve Medeniyet konusuyla yeni ünitemizi de bitiriyoruz. Böylece 9. sınıfa ait tüm ünitelerimizi tamamlamış bulunacağız. Hazırsanız başlayalım. Türk İslam Devletlerinde kültür ve medeniyet dediğimiz zaman bu başlık altında baz aldığımız devlet Büyük Selçuklu Devleti'dir arkadaşlar. Neden böyle? Çünkü diğer işlediğimiz Türk İslam devletlerine nazaran Büyük Selçuklu Devleti en büyüğü, en gelişmişi, en fazla teşkilatlanmışı olduğu için onu baz almayı daha doğru buluyoruz. Şimdi başlayalım isterseniz devlet yönetiminden. Şimdi eski Türklerde devlet yönetimi kut anlayışına bağlıydı. Hatırlayacağınız üzere yönetici aileye yönetme yetkisini Gök Tengri veriyordu. Burada İslam anlayışıyla birleşerek kut anlayışı ne haline alıyor? Görevli aileye yönetme yetkisini Allah veriyor. Bu yetkiyi de kim iletiyor? Halife iletiyor. Yani Abbasi halifelerinden alınan onay ile Allah tarafından o aile Türk devletini yönetme yetkisine atanmış oluyor. Halifeden alınan onay belgesine menşur diyoruz arkadaşlarım, unutmayalım. Türk İslam hükümdarlarının yetkileri tıpkı eski Türk devletlerinde olduğu gibi sınırsız değil. Onların haklarını sınırlayan bir takım uygulamalar var. Hem bunlara işte Kur'an'dan kaynaklanan şer'i hükümler ya da töreden kaynaklanan örfi hükümler diyebiliriz. Töreye ve İslami kurallara sultanlar da uymak zorundadır. Bu yüzden de değiştiremeyecekleri için de bu kurallar onlardan üstün olarak kabul ediliyor ve dolayısıyla Türk İslam hükümdarlarının yetkileri sonsuz değildir arkadaşlar. Tabii ki tahmin edebileceğiniz üzere kut anlayışı Türklerde veraset sistemini doğuruyor ve hükümdarlık aynı ailede olmak şartıyla babadan oğula geçiyor ya da erkek üyeler arasında geziyor da diyebiliriz. Takdir edersiniz ki babadan hangi oğula ya da abiden hangi kardeşe, amcadan hangi yeğene geçeceği belli olmadığı için sıklıkla Türklerde taht kavgaları görülüyor. Bu durumda tabii ki olumsuz yansıyacak. Bu taht kavgaları ne kadar uzarsa devlet o kadar çok yıpranır ve çabuk yıkılır. Yine Türklerde devlet teşkilatına baktığımız zaman devlet işlerini yöneten sultana yardımcı bir takım eski Türklerdeki kurultaya benzer yapılar görüyoruz ya da bugünkü meclise benzer yapılar görüyoruz. İsmine divan diyoruz arkadaşlar.
Bir büyük divan var. Bu büyük divana sultan başkanlık ediyor ve buna bağlı bazı alt divanlar var. Sanki bugünkü bakanlar kurulu gibi düşünün. İşte birisi ekonomiyle ilgileniyor, diğerisi askeriye ile ilgileniyor, öbürü içişleri, dışişleri gibi. Hani bugünkü bakanlıklar gibi düşünebilirsiniz. Büyük divana sultan başkanlık eder dedik ancak sultan yoksa onun naibi ya da vekili ya da yardımcısı diyebileceğimiz vezirler büyük divana başkanlık etmektedir. Bir de divanın güvenliğinden sorumlu bir görevlimiz var. Emiri Şimşir veya Emiri Şemşir deriz kendisine. Şimdi divanlara bakalım. Büyük divanın altındaki çalışan divanlara bakalım. Niyabeti Saltanat Divanı arkadaşlar, niyabet naiplik demek. Naip de yardımcı, vekil anlamına gelmektedir. Mesela sultan büyük bir sefere çıktı, devletin başında yok. Onun yerine ona naiplik yani vekillik edecek olan niyabeti saltanat hükümdar başkentte yokken ona ait işleri yürütür. İstifa divanı veya divanı istifa diyebileceğimiz bu divan ise devletin her türlü mali işini yürütür. Hani bugünkü Maliye Bakanı, Ekonomi Bakanı gibi düşünebilirsiniz. Pervaneci divanı veya pervanecilik diye çevirebileceğimiz, söyleyebileceğimiz divanda ise bunlar topraklarla ilgili kayıtları tutarlar ve toprakları gelirlerine göre bölüp görevlilere dağıtırlar. Yani ikta sistemini uygulayan gruptur Pervaneci Divanı. Divanı arza baktığımız zaman bunlar da askeri işlerle ilgilenirler arkadaşlar. Askerlerin her türlü maaş, sevkiyat ya da işte lazım olan teçhizatların sağlanması, kayıtlarının tutulması, denetlenmesi gibi işleri gerçekleştirirler. Divanı Tuğra veya Divanı İnşa olarak da gelebilir karşımıza. Her türlü devletin iç ve dış yazışmalarını gerçekleştirir. Hani hem İçişleri Bakanlığı hem Dışişleri Bakanlığı bir divanda toplanmış gibi düşünebilirsiniz bunu. Divanı Eşraf ise arkadaşlar denetim işleriyle ne yapar? Uğraşır, devletin ekonomisini denetleyebilir. Gelelim bu tabloya. Hepinize önerim bu tabloyu defterlerinize çekmenizdir. Çünkü bu konunun akılda kalması sürekli tekrarla ancak mümkün olacaktır. Tekrar bakalım tablomuza. Divanı Tuğra veya Divanı İnşa iç ve dış yazışmalardan sorumludur. Bir de tabii ki bu divanın başkanı var. Tuğra'yı veya Münşi diyebiliyoruz bu kişiye. Divanı İşraf neydi? Daha çok ekonomiyi denetleyen, askeri ve hukuki işleri denetleyemeyen bir müfettişlik ya da denetim organı diyebiliriz. Başkanı müşriftir. Farkındaysanız divanın adıyla başkanın adı birbirinden türemiştir. Bu yüzden çok benzerler. Bu yüzden bir eşleştirme sorusunu gayet rahat yapabilirsiniz.
Divanı Arz neydi? Askeri işlerden sorumluydu. Başkanı da Emiri Arz veya Arız diyebiliriz arkadaşlar. Divanı Mezalim adalet işleriyle ilgilenir. Ağır siyasi suçlara bakar. Bu divanın başkanı diğerlerinden biraz farklı. Sultandır. Hatırlarsanız Büyük Divan'ın da başkanı sultandı. Doğrudan Divan-ı Mezalim yani adalet işleri sultana bağlıdır. Divan-ı İstifa mali işlere bakıyordu, az önce söylemiştik. Başkanı müstevfidir. Yine Niyabeti Saltanat Divanı hatırlayacağınız üzere vekillik yapıyordu padişah yokken, onun da naiptir başkanı. Divanı Pervane az önce anlattık. İkta dağıtımını yapan görevlilerdi. Pervanecidir onun da başkanı. Divanı Berit ise posta teşkilatı gibi düşünebileceğiniz ama aynı zamanda gizli bir haber alma teşkilatı gibi de çalışan bu divanın da başkanı sahibi Berit'tir. Lütfen dediğim gibi uyarımı dikkate alınız ve bu tabloyu defterlerinize alınız ya da bir kağıda alın, karşınıza koyun. Sık sık tekrar ederek ancak akılda kalabilecek bir konudur. Ülke yönetimine bakalım. Tabii ki Büyük Selçuklu Devleti sınırları oldukça geniş olduğu için eyaletlere ayrılmıştır. Üç tür eyalet vardır. Vilayet de diyebiliriz bunlara, fark etmez. Birisi meliklerin atandığı, onların yönettiği vilayetlerdir. Selçuklu ailesinden olan ya da sultanın oğulları diyebileceğimiz melikler yanlarına verilen bir öğretmen. O dönemde buna atabey diyoruz. Hatırlarsanız Osmanlı döneminde şehzadelerin eğitmenlerine lala diyorduk. Burada da meliklerin eğitmenlerine atabey diyoruz. Bu atabeylerle birlikte kendilerine verilen vilayete giderler. Burayı sultana bağlı olarak yönetirler. Yani iç işlerinde kendileri yönetiyorlar ama normalde kime bağlılar? Sultana bağlılar. Divan dairesi vilayetleri divana bağlı vilayetlerdir ve divandan atanan subaşılar tarafından yönetilirler. Bakın ikisi arasındaki fark, birisini melikler yönetiyor, melikler sultana bağlı. Diğerini subaşılar yönetiyor, divana bağlı. Bir de Bizans sınırında bulunan eyaletler var. Bu eyaletlerdeki yöneticilere uç beyi veya vali diyebiliyoruz arkadaşlar. Uç beyi dediğim zaman Osmanlı belki aklınıza gelebilir. İlerleyen süreçte bunu da konuşacağız. Osmanlı Devleti de Bizans sınırında bir uç beyliği olarak kurulmuştur. Şimdiden hatırlatmış olalım. Vilayetlerde belediye işlerine bakan, yani bugünkü zabıtalara benzetebiliriz. Kişilere muhtesip denir.
Yine bunun dışında bugünkü zabıtalara benzetmekle birlikte daha çok polislere de benzetebileceğimiz hem valilik yapan hem denetleme işlerini yürüten hem de güvenlik işlerini yürüten şıhneler vardır. Bir de yargı işlerine yani adalet işlerine, mahkemelere bakan kadılar vardır arkadaşlar vilayetlerde. Saray teşkilatına bakalım ki önceden uyarmak istiyorum. Burada da çok fazla görevli var. Görevlilerin değişik değişik görevleri var. Buraları da not almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Selçuklu sultanlarının saray hayatını ikiye ayırabiliriz. Resmi hayatları ve özel hayatları olmak üzere. Çünkü saray onların hem devleti yönettikleri hem de aile hayatlarını yaşadıkları yerdir. Hükümdarın sarayda resmi hayatını yaşadığı yere selamlık, ancak özel hayatını yaşadığı yere de harem denmektedir. Şimdi saraydaki görevlilere tek tek bakalım ve arkadaşlar dediğim gibi notlarınızı tutmayı unutmayın lütfen. Hacibül Hüccap dediğimiz görevli divan üyeleri ile sultan arasındaki iletişimi sağlayan haciplerin başıdır. Demek ki divanla sultan arasındaki iletişimi sağlayan görevlilere hacip diyoruz. Ancak bunların da en başındaki kişiye haciplerin hacibi anlamına gelen Hacibül Hüccap deniyor arkadaşlar. Emir-i Çaşnigir hükümdarın sofrasından sorumlu, onun yemeğini hazırlayan, sofrasını kuran kişilerin başında bulunan kişidir. O kişilere çaşnigir denir, hizmet eden kişilere. Bunların başında bulunan kişiye de Emir-i Çaşnigir denmektedir. Öte yandan Emir-i Candar ise sarayı koruyan güvenlik görevlilerin başındaki kişiye denir. Yani sarayı koruyan askerlere candar deniyorsa onların komutanlarına Emir-i Candar. Burada demek ki emir baş anlamına geliyor gibi değil mi? Dikkat ederseniz başkomutan demek gibi oluyor. Emir-i silah ise biliyorsunuz sultanlar törenlere katılıyorlar çeşit çeşit. Sultanın silahını taşıyan ve yine aynı zamanda silahhaneyi de koruyan silahtarların başına, amirine emiri silah denmektedir. Emiri meclis, burada meclisi yemek ziyafeti gibi düşünün lütfen. Hani dost meclisi denir ya, yani dostlarla yenilen bir yemek gibi düşünün. Sultanın verdiği ziyafetlerde hizmet gören kişilerin başına emiri meclis diyoruz. Üstadü dar ise sarayın ekonomisiyle ilgileniyor. Sarayın gelir gider harcamalarını kontrol eden kişi. Emiri şikar ise şikar av demektir arkadaşlar. Dolayısıyla sultanın av hayvanlarını, işte köpekler, kuşlar, bunlara bakan ve sultanla birlikte ava çıkan, ona eşlik edenlerin başıdır Emir-i Şikar. Burada bir ayrıntı vermek istiyorum. 10. sınıfta Anadolu Selçuklu Devleti'ni göreceğiz arkadaşlar. Orada önemli bir vezir devletin sonlarına doğru 2. Gıyasettin Keyhüsrev döneminde Saadettin Köpek isimli bir vezir göreceksiniz. O zaman da merak edeceksiniz. Şimdiden öğrenmiş olun. Bu adamın neden böyle bir ünvanı var Saadettin Köpek? Çünkü Saadettin Köpek de bir emir-i şikardır ve köpeklerden sorumludur o dönemde. O yüzden ismi bu şekilde kalmış. Emir-i Ahur veya Mirahur diyebileceğimiz kişi de, bu da ahırdan aklınıza gelsin arkadaşlar, sultanın atlarına bakan görevlilerin başıdır. Seyis gibi görevlilerin başıdır. Emir Alem, hani alem bayrak demektir değil mi? O da saltanat sancaklarını ve bayrağı taşıyan ve onları koruyan kişilerin başı olarak görev yapmaktadır sarayda. Camedar isimli kişi sultanın elbiselerinden sorumlu olan kişidir. Şarabdar dediğimiz kişi de yiyeceğe, hani çaşnigir bakıyordu, içeceğe de şarabdar bakıyor arkadaşlar. Serhenk diyerek son görevlimizi verelim. Törenlerde veya sultan saray dışı gezilerinde yolu açan, hani Osmanlı dizilerinde böyle destur derler de padişah geçer ya, onun gibi düşünün. Yolu açan kişilere verilen isimdir. Gelelim askeri teşkilata. Büyük Selçuklu ordusunu iki ana birlikten oluştuğunu düşünebiliriz. Merkez birliklere hassa birlikleri, taşra birliklerine ikta askerleri diyeceğiz. Hassa ordusu devletten maaş alan özel birliklerdir. Gulam sistemiyle oluşur. Gulam sistemi nedir derseniz, ele geçirilen yabancı topraklarda esir alınan ailelerin küçük yaştaki çocuklarının alınıp özel bir yetişmeden, eğitimden geçirilmesi ve onlardan oluşan bir askeri birliğe verilmesi. İşte hassa birliklerinden bahsediyoruz. Bunu bir yerden hatırlıyorum diyenleriniz için Osmanlı'daki devşirme sistemine ve tabii ki Yeniçeri Ocağı'na benzetebiliriz. İkta askerleri, hani yine daha önce bahsetmiştik ikta sisteminden, Hazreti Ömer döneminde oluşturulmuştu. Topraklar maaş karşılığı devlet memurlarına bırakılıyordu. Onlar da ekip biçiyor ve asker besliyorlardı. İşte bu beslenen askerlerden oluşan gruba ikta askerleri diyeceğiz arkadaşlar. Tamamı atlı Türk ve Müslümanlardan oluşan birliklerdir bunlar ve kalabalık olan kısım burasıdır. Takdir edersiniz ki hassa birlikleri sadece merkezde bulundukları için sayıca azdır ama ikta askerleri merkez dışında olan bütün topraklarda yetiştiği için sayıca çok da fazladır. Tekrar söylüyorum, hassa birlikleri maaş alırlar, ikta askerleri toprak gelirleriyle beslenirler.
Öte yandan ek kuvvetlere bakalım şimdi de. Uçlarda Türkmenlerin yerleştirildiğini, özellikle Bizans uçlarında Türkmenlerin var olduğunu biliyoruz. Bunlardan oluşan kuvvetler var. Ve yine o dönemde bağlı beyliklerden gönderilen, savaş zamanlarında gönderilen askerler var. Gerektiğinde komşulardan alınan, eğer fazla askere ihtiyacımız varsa ücretli askerler olabiliyor diyebiliriz. Bunun dışında Selçukluları çok büyük bir hani deniz devleti gibi düşünmeyeceğiz arkadaşlar. Anadolu Selçuklu Devleti'ne geldiğimiz zaman evet bir deniz devletidir ama Büyük Selçuklu Devleti daha çok bir kara devletidir. Yine de donanmaya da önem vermişler. Donanma komutanına Reisül Bahir, yani denizlerin reisi denirken ordu komutanına da Emirül Ümera denmektedir. Gelelim hukuk sistemine. Hukuk sistemini de ikiye ayıracağız. Kur'an hükümlerinden kaynaklanan şer'i hukuk, töreden kaynaklanan örfi hukuk olmak üzere. Örfi davalara bakan kişiye, yani bugünkü Adalet Bakanı gibi düşünebilirsiniz, emir-i dat denmektedir. Şer'i davalara kazalarda ya da illerde, vilayetlerde kadılar bakar. Kadıların da başında olan görevliye Kadüül Kudat, yani kadıların kadısı denilmektedir. Bir de hatırlarsanız divanlarda saymıştık. Yüksek askeri mahkeme gibi düşünebileceğimiz ve sultanın başkanlık ettiği divanı mezalim vardı. Sosyal ve ekonomik hayata baktığımız zaman Türk İslam devletlerinde daha çok tarım ve hayvancılığa dayalı bir ekonomik hayat görüyoruz ama Büyük Selçuklu Devleti ile birlikte ticarette de büyük bir gelişme gösteriyor Türk İslam Devletleri. Özellikle ticaret yolları üzerine tüccarların güvenliğini sağlamak için 3 gün süreyle ücretsiz konaklayabilecekleri kervansaraylar inşa edilmiştir. Burada bir dipnot düşmek istiyorum. Kervansaray arkadaşlar göçebe Türklerin yaptığı ilk mimari eserlerdendir diyebiliriz. Yine ekonomik hayatla ilgili, ilintili, bağlantılı toprak yönetimini verelim istiyorum. Hatırlarsanız daha çok bu tarz monarşik devletlerde toprak devlete, hükümdara aittir. Buna miri arazi diyoruz. Yani mülkiyeti devlete ait olan arazilere. Mülk arazi ise kişiye ait arazidir. Birazdan açıklayacağız. Başlayalım o halde. Has arazi geliri en yüksek arazilerdir ve hükümdar ve ailesine bırakılan arazilerdir. Yani sanki hükümdarın maaşı gibi düşünün o has arazinin gelirini. İkta arazisi az önce de bahsettik. Orduya mensup askerlere ya da devlet memurlarına maaşı karşılığında verilen topraklardır. Mülk arazi az önce de söyledim. Arazinin mülkiyetini kişilere bırakıyoruz. Hangi kişiler bunlar? Devlete üstün hizmet etmiş kişilere bırakılan topraklardır. Vakıf arazi, bu arkadaşlar çok önemli bir şey.
Geliri hayır kurumlarına ve bilimsel faaliyetler yapanlara bırakılan topraklardır. Bu da devletlerin sosyal devlet anlayışıyla hareket ettiğini gösterir. Yazı, dil ve edebiyata baktığımız zaman Karahanlar'da hatırlayalım, resmi dil Türkçeydi ve her alanda Türkçe eserler vermişlerdi. Ancak Gaznelilerle Büyük Selçuklu Devleti'nde resmi dilin Farsça, bilim dilinin Arapça ve halk dilinde Türkçe olduğunu görüyoruz. Takdir edersiniz ki bir dil konuşarak değil, eserler verilerek gelişir. Dolayısıyla Karahanlar döneminde Türkçenin gelişimi hızlıyken diğer dönemlerde oldukça yavaşlamıştır diyebiliriz. Ve şöyle bir listeledim sadece arkadaşlar, bu eserlerle ilgili çeşitli araştırmalar yaparak içeriklerini, yazan kişileri öğrenmenizi tavsiye ederim. Bu dönemde yazılan Türk İslam Edebiyat eserleri hepinizin bildiği üzere ilk Türkçe sözlük, Türkçenin Arapça karşısında ne kadar geniş bir kelime haznesine sahip olduğunu ispatlamaya çalışan Kaşgarlı Mahmut ve eseri Divan-ı Lügati Türk, Gazneliler döneminde yazılmış Firdevsi'nin Şehnamesi, yine Karahanlar döneminde yazılmış Hoca Ahmet Yesevi'nin Divan-ı Hikmeti, Edip Ahmet Yükneki'nin Atabetül Hakaik isimli eseri ve son olarak da Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilig isimli eserleri bu dönemin en önemli eserleri arasındadır. Öte yandan bilim ve sanata bakalım. Bilim dediğimiz zaman o dönemdeki okullar aklımıza gelsin. Medrese diyoruz. Selçuklular'da ilk medreseyi Tuğrul Bey başkent Nişabur'da açmıştır. Ardından Alparslan döneminde bilim alanında ciddi gelişmeler yaşanıyor. Vezir Nizamül Mülk kendi adıyla Nizamiye medreselerini kuruyor. Dönemin ilk üniversitesi niteliğinde bir medresedir arkadaşlar. Yine Melikşah döneminde bilimsel olarak en önemli gelişme astronomi alanında Ömer Hayyam'ın hazırladığı güneş yılına dayalı Celali takvimidir. Gelelim son konumuza. Bunları İslam Tarih ünitemizde de bakmıştık. Hatırlarsanız tek tek açıklamıştık hatta. Burada o yüzden sadece isimlerini vermeyi uygun buldum. Eğer açıklamalarını hatırlamıyorsak İslam tarihindeki İslam kültür ve medeniyeti konumuza tekrar bakalım lütfen. Felsefe alanında Farabi, tıp alanında İbn Sina, astronomi alanında Uluğ Bey, matematik alanında Biruni, trigonometri alanında Barani ve astronomi alanında tekrardan Ali Kuşçu isimlerini görüyoruz. Her biri çok önemli bilim insanlarıdır. Evet, böylece 9. sınıf konularımızı bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki derslerimizde başa dönerek tekrar yapmayı amaçlıyoruz. O zamana kadar lütfen kendinize çok iyi bakın.